Ama biraz da tabii kendi kapısızlığından yani yanlış anlama.
Evet. Burası Pozantı Belemedik. Dağların ortasında. Evet, çok büyük bir ev. Evimiz bu. Yeni aldığımız evimiz. Ev bizim.
İşte yöneticinin geldiği
Evet. Şimdi anahtarı bekliyoruz. Anahtar gelsin. Bak içinde bakacağız. En azından.
adamlar dört saat
Ya güzel bir ev ya. Biraz biraz bakım ister mi istemez bilmiyorum da yok da bakımda gerek yok galiba. Evet, bu da arka tarafı. Bir temizlik. Evet. Hafif bir temiz olduğu zaman olur. Hı hı. Burası evin arkasından dağ sıfır. Dağ var. Bu da bizim yan komşu. Evet, komşumuzun evi burası. Evet. Dağların olduğu ortasındayız. Maşallah ya. Şu havaya bak, buz gibi bir hava var ya. İnsan, insan burada yaşlanmaz. Oh. Keşke herkes şu kokuyu alabilse. Çam ağaçlarının kokusu. Manzara müthiş. İşte her şey güzel, hoş. Fakat ee, tek bir artı var. O da şey. Evin önünden e, hemen hemen tam ön demeyelim de bir yüz metre ileride şu anda gözüküyor. Tren yolu geçiyor. Ankara treni, Kayseri treni, bir de Konya treni buradan geçiyormuş. Yani o da sorun yaratmaz. Günde toplam altı kere geçiyormuş. Bir sabah bir de akşam. Evet. Dağların bölgesindeyiz. Çok güzel bir yer. Valla ben bayıldım. Evimiz bu altlı üstlü. iki katlı. Evet. iki katı da yani iki katlı iki katlı değil de yani dubleks ev. Bir de bunun bodrum katı varmış. Bodrum katta da işte kömür, eşyalar, fazla eşyalar falan konuluyor. Toplam ee, dört odalı, bir salon, mutfak, banyo, tuvalet vesaire. Böyle bir yer güzel. Hadi hayırlısı bakalım. Anlaşırsak alacağız inşallah. Evet. Bu da komşumun bahçesi. Bu tarla da bize aitmiş. Boş ama olsun, biz bir şey ekeriz. Herkes burada evin önüne bir şey ekmiş.
Evet, şimdilik bu kadar. Birazdan çekeceğiz sağ olsun. Komşum bize kahve getiriyor. Kahvemizi içeceğiz şimdi. Komşu bizi davet etmiş. Evet. Yağmur geliyor vallahi. Ay yağmura bak. Birazdan yağmur atabiliriz dostlar. Evet, evimiz bu. Ona göre hesabı kitabı yapın.